Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'dan Sakarya'ya tarım işçiliği için giden yabancı uyruklu 13 kişiyi taşıyan minibüsün TEM Otoyolu Çaydurt mevkiinde lastiği patladı. Patlayan lastiği tamir edilmesi için minibüs yol kenarına çekildi. Tamirci bekleyen minibüsteki yabancı uyruklu kişilerin otoyola indiğini gören sürücüler durumu jandarma ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri minibüste bulunan yabancı uyruklu 13 kişinin üzerinde genel bilgi taraması yaptı. Yapılan incelemede Şanlıurfa'da kalmaları gereken şahısların tarım işçiliği için Sakarya'ya gittikleri belirlendi. Yabancı uyruklu 13 kişi jandarma ekiplerinin kontrolünde minibüsle jandarma komutanlığına götürüldü. Şahıslara belirlenen yer dışında seyahat etmek suçundan idari para cezası uygulandı.
Komutanım merhabalar. Nasılsınız komutanım, iyisiniz? Beni de çek Ayşe. Çek çek.